Tabii teknolojik, e, tabii teknolojik gelişmeler tabii. Teknolojik gelişmeler e, tabii güzel bir şey. Tabii benim projelerim var. Teknolojik olarak projelerim var. Uçan arabayı ben yaptım. Yaptığımı görüyorum. Uçan motoru da ben yaptığımı görüyorum. Ee, U F O'ya benzeyen tabii e, araçlar yaptığımı görüyorum. E, hava hava araçları tabii. U F O'ya benzeyen ay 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 diken battı elime. Ay ay orta parmağıma diken battı. Acaba niye orta parmağıma battı? Niye battı? Niye? Niye niye battı? Anam battı. Buraya ama gelme gel. Niye battı orta parmağıma diken? Bir bakalım bakalım. Neymiş bu orta orta? Ay ay eğildim. Ay. Aha kestan. E, kes, kestane gitti. Aha. Ke, ke, aha. Aha oğlan, aha oğlan oldu. Aha. Aha kestane gitti. Tamam. Evet diken e, gördüğünüz gibi bu diken battı. Pardon. Oğlan oldu. <laughs> Ay orta parmağıma battı. Şu sivri tabii. Te, te, tabii. Tarlaya tabii. Araziye girmiştim tabii. Arazi, tarlada gezerken. Tarlada gezerken terliğime batmış. E, terliğimde ayağıma bat. Ayağımda da tabii. Ayağımdan tabii terliğimden çıkartım derken tabii. Terliğimden çıkartım derken parma, orta parmağıma battı. Battı da acaba niye bir battı? Niye battı? Ah, hard rock, hallelujah. Hard rock, hallelujah. Aha, aha, hard rock, hallelujah. Hard rock, hallelujah. Salla kafa salla. Hard rock, hallelujah. Ah, hallelujah. Hallelujah. Erciki cik cik ciki ciki cik. Cik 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 ciki cik cik. Şakı şakı şuku. Şakı da şakı şuku. Tabii. E, teknolojik gelişmelere girelim. E, ay, orta parmağıma diken battık. Kim terliğinden çıkartırken? Kim? E, terlikten çıkartırken. Zemine tabii. Altındaymış. E, tabii orta. <laughs> Demek ki bir şey var ya. <laughs> Pornocu. Ha, pornocu olmuş tabii. Beni pornocu görüyor. Metalci görüyor. Metalci olabilir tabii. E, metalci olabilirim yani. E, e, tabii po- police. Police görüyor. Olabilir. Police e, falan filan olabilir. Yani e, hayat oluyor böyle şeyler. Yani oluyor. Değerlen, de, değerken değerlenmesi yani olabilir.
Metal, tabii metal, metalciyim, doğrudur yani. E, metalciyim. E, pornocu, e, pornoculuk da yaptım, doğrudur. Azgınım tabii, sapık. Ha. Sapık da tabii, sapığım da sapığım. elli yerde parayım, elli sekiz yerde sapık da oldum tabii, ırz düşmanı. Ir, ırz düşmanı, ırz düşmanı tabii. Irz düşmanı oldum, yavru arıyorum tabii. E, yavruları arıyorum, yavruları arıyorum. Tabii. Heh. Ya, yavruları arıyorum, yani yavruları arıyorum. Tabii. elli yerde para görüyorum. otuz yerde para görüyorum. Tabii. Kadar mısın? altmış yerde para görüyorum tabii. Tabii. Evet, beton mikserinden yüz milyon dolar aldım. Ee, ince harfiyattan yüz milyon dolar aldım. Ee, Anda harfiyattan elli milyon dolar aldım. Bambi kuru yemişten yüz milyon dolar aldım. Tabii. Ee, nayloncudan elli milyon, nayloncudan elli milyon dolar aldım. Sebzeciden yüz milyon dolar aldım. Domates sebze arabasından yüz milyon dolar. Mahallede gezen tabii. Ee, mahalle mahalle gezen e, sebze arabalarından yüz milyon dolar aldım. Ee, drone. İki drone'dan yüz milyon dolar aldım. Bir cep telefonundan yüz milyon dolar aldım tabii. Ee, yüzde yetmiş birini söyledim aldım paralarını tabii. Aldığım paralara ve yerlerinin yüzde yetmiş birini söyledim. Ee, diğer yüzde on dokuzu da artık yani on dokuzu mu oluyor tabii. yüzde yirmi dokuzunu da artık e, söyleyeceğim. Şu an yetmiş beşteyiz. yüzde yetmiş beş tabii. Aldığım paraların yüzde yetmiş beşini söyledim ve yerlerini tabii. Bambi kuru yemişten yüz milyon dolar aldım. Ee, Saldo dönerden elli milyon dolar aldım. Kazo dönerden yüz milyon dolar aldım. Sato kebaptan yüz milyon dolar aldım. Ee, tabii yoruldum hani e, dinlenmem gerekiyor. Tabii. Yol kenarda kestaneden elli milyon dolar aldım tabii. Dinlendim biraz hani dinlen, ben de dinlenmem gerekiyor çünkü tamam. Devam ederiz sonra. Ee, devam ederiz tabii. Ee, yol kenarda cevizci tabii. Ee, elli milyon dolar aldım tabii. Ee, evet neyse nerede kalmıştık? Teknolojik bir gelişmem var. Ee, tabii. Babo Kasap'tan yüz milyon dolar aldık. Ee, yüz milyon dolar tabii. Babo Kasap. Ee, e, şimdi normal cep telefonumuzu eve koyuyoruz. Normal cep telefonumuzu eve koyduk. Ee, yanımıza ikinci bir cep telefonunu alıyoruz. İkinci bir cep telefonunu alıyoruz. Onda sim kartı yok. Hafıza kartı yok. Hiçbir şey yok. Biz e, gittiğimiz park yani otuz kilometre kapsamı var. Eve koyduğumuz telefonun. Bu otuz kilometre kasa, kapsamda ikinci telefonumuzu e, çevremizdeki parkta e, otuz kilometre e, yani e, kapsama alanında gittiğimiz yerlerde, tabii otuz kilometre alanındaki e, kapsama alanında ikinci telefonumuzu açıyoruz.
Evdeki cep telefonumuza otuz kilometre kapsam alanından e, bağlanıyoruz. İçindeki dosyalara görebiliyoruz. İçindeki dosyaları açıyoruz. E, konuşma yapabiliyoruz. E, sim kartımızı kullanabiliyoruz. Evdeki sim kartımızı, tabii evdeki telefonumuzdaki sim kartını, hafıza kartını kullanabiliyoruz. Telefon içine girebiliyoruz. Yani tabii otuz kilometre kapsam olması gerekiyor. İleride otuz beş kilometreye de çıkacağını görüyorum bu e, projemizde. Tabii bu da güzel bir şey. Bir benim, benim projem bu. Olacağını görüyorum. Bu da güzel bir şey. Ya evdeki cep telefonumuza ikinci bir telefonla e, e, parkta veya çevremizde otuz kilometre kapsam he, e, bu telefonumuzu koyduğumuz yerin otuz kilometre kapsamında bu telefona bağlanabiliyoruz. İkinci bir telefonumuza. Bu da güzel bir şey. İkinci telefonumuzda hafıza kartı yok, sim kartı yok. Hani güvenlik açısından, hani e, telefonumuzu hani e, hem güvenlik açısından güzel bir şey. Hani en azından hani telefonumuz evde güvende. Biz de hani e, ikinci telefonumuzla yani e, ikinci bir telefonumuzla yani ekonomik bir telefonla e, telefon evdeki telefonumuza bağlantı kurabiliyoruz. İçindeki filmlere görebiliyoruz veya telefonumuz, telefon hafıza kartımız e, ve flash'ımızdaki bilgilere ulaşabiliyoruz. Bu da güzel bir şey. Sadece telefon değil, flash'ımızdaki, hafıza kartımızdaki bilgilere ulaşabiliyoruz bu sayede. Güzel bir şey. Ee, uçan motor bu arada. Uçan motor tabii yapılabilir. Tabii, yol kenarındaki kestaneler. İki kestane yüz milyon dolar aldım. Bir cevizden otuz milyon dolar aldım tabii. Ee, tabii uçan motor, uçan motor e, tabii yapılabilir. Dado Kafe'den. Dado Kafe'den elli milyon dolar aldım. Dado Kafe'den elli milyon dolar. Tabii uçan motor yapabiliriz. Ee, tabii yapabileceğimi görüyorum. Çünkü hani roketleme sistemiyle tam. Ee, yaklaşık üç metre havada, üç metre havada sekiz yüz kilometre hızla gidebiliyor bu motor. Yapacağımız motor sekiz yüz kilometre hızla gidebiliyoruz. üç kilometre, üç metre yukarıdayız. Özel bir roketleme sistemiyle tabii bir e, ra, e, özel bir sistemle, roket sistemiyle e, havada. Bu da yani yirmi dört saat bir enerjisi var bunun. Tabii. Roketimizde yirmi dört saat bir enerjisi var. yirmi dört saat boyunca havada kalabiliyor. Hiçbir sorun yaşamıyor, bir problem yaşamıyor. Çünkü ikinci bir e, roketi daha var e, motorun kenarlarında. Alt, alt kısmının kenarlarında ikinci yedek şey de var, roketi de var. O da hani e, güvenlik hani güvenlik açısından veya hani e, Tabii bir hani şey fayda sağlıyor. Hani en azından hani güvende, tabii güvende oluyor motor. Tabii güvendeyiz. Güvende olmak da güzel bir şey. Yaklaşık sekiz kilometre, sekiz yüz, e, sekiz yüz kilometre hızla gidebiliyor bu motor. üç metre e, havada, üç metre havada gidebiliyor. Ve ileriki zamanlarda da hani e, yaklaşık sekiz kilometre havada havaya giden motorlar da yapabiliriz. Tabii. İleride de sekiz kilometre giden ha, e, hava araçları veya motor da yapabiliriz bu şekilde. Düşünsene yani sekiz kilometre havadayız. Roketleme teknolojisiyle iki gün havadayız. Tamam. iki gün tabii e, yokken de yüz milyon dolar aldım. seksen milyon dolar aldım. kırk sekiz trilyon aldım. kırk sekiz trilyon aldım tabii. İki gün havada kalabiliyor bu hava araçlarımız. Tabii e, ileriki bir teknoloji. sekiz kilometre havada ama bu da güzel bir şey. Umarım yani e, iyi olur. Tabii. E, güzel gelişmeler olacak. Tabii. E, uçan kaykay, uçan kaykay da aynı şekilde yirmi dört saat hava üç metre e, havada kalabiliyor. E, özel bir roketleme teknolojisiyle. İkinci roket de hani güvende tutuyor. Hani e, e, yani güvende olmamızı hani e, yani e, tabii iyi, yani iyi bir pozisyonda olmasını gerekiyor. Hani e, en azından hani düşmek, hani düşme endişesi olabilir insanda. üç metreden düşmek güzel bir şey değil aslında. O da hani üç e, yedek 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 roketle hani güvende oluyor motor. Yani e, huzurlu bir şekilde, güvenli bir şekilde havada kalabiliyoruz. Tabii bu da güzel bir şey. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tabii e, kes, kestaneden yüz milyon dolar aldım. Elmadan elli milyon dolar aldım. Elmadan elli milyon dolar aldım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım güzel videolarla yine karşınızda oluruz. Gene bir teknoloji projemiz daha var. E, bakalım. E, tabii kestane yüz milyon dolar aldım. Ee, gene bir teknoloji projemiz daha var. Ee, e, tabii gözlük bilgisayar, gözlük bilgisayar. Ee, özel bir e, gözlük takıyoruz bilgis yani e, özel bir gözlük takıyoruz. Bu da bilgisayar oluyor. Ee, gözlükten hani bilgisayarımıza girebiliyoruz. otuz kilometrelik bir kapsam alanında evimizde olan tabii, tabii otuz kilometre kapsamı var evimizdeki bilgisayarın. Bu kapsam alanında bu gözlükten hani görüntüleri alabiliyoruz. Bilgisayarımıza girebiliyoruz. Telefonumuza girebiliyoruz. Bütün teknolojik aletlerine girebiliyoruz. Çamaşır makinesini kontrol edebiliyoruz. Buzdolabını kontrol edebiliyoruz bu gözlükle. Tabii, tabii görüyoruz, kameralar var. Çünkü evde artık ileride altmış tane kamera olacak yani ev, ev teknolojimizde tabii.
Her evde altmış kamera olacak. Bütün elektronik cihazları kontrol edebileceğiz. Ee, su yani yağmur fiskiyesini bile tabii e, yangın fiskiyesini bile kontrol edebileceğiz bu gözlükle. Ee, bu hani teknolojik gözlükle, yani vantilatör olsun, evdeki bütün elektrik eşya, elektronik eşyaları e, gire, girebileceğiz. Elektronik eşyaların içine girebileceğiz. E, kontrol edebileceğiz. Bu da güzel bir şey ve izleyeceğiz tabii. O gözlükten film izleyeceğiz. E, oyun oynayacağız tabii. El, el kontrolüyle oyun oynayacağız tabii. Elimiz, e, elimizi joystick olarak tabii. El kontrolüyle, yani bir joystick, yani bir sanal sanal bir işin içinde tabii o elimizi hareket ederek oyunu e, elim, elimizle oyunu kontrol edebileceğiz. Bu da güzel bir şey. Tabii e, teknolojik eşyaları gözlük vasıtası ve ikinci bir telefonumuzla e, otuz kilometre kapsam alanında e, kontrol edebileceğiz ve izleyeceğiz görüntüleri. Bu da güzel bir şey. Yani e, evimizdeki bilgisayardan, evimizdeki bilgisayarımızın içindeki hard disk'teki filmleri izleyeceğiz. Görüntüleri izleyeceğiz. Oyunları oynayacağız. Oyunun içine gireceğiz o bilgisayar, o gözlükle tabii. Oyun içine gireceğiz. Oyun oynayacağız tabii. Plajdasın, deniz kenarındasın veya bir parktasın otuz kilometre kapsam içinde. Yani o gözlük vasıtasıyla yani e, elektronik bütün eşyaları kontrol edebileceğiz. İçine girebileceğiz tabii. E, programın içine gireceğiz. Bu da güzel, programın içine gireceğiz ve oyunu da oynayabileceğiz yani evdeki oyunumuzu. Evdeki bilgisayar oyunumuzu oynayacağız yani. Bu da güzel bir şey. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yılda seksen milyon dört trilyon tabii.